This time, I was trapped and waiting to die. All my life, I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't lie, there's no exception here at this time. The heavens don't remember you. I think it's time to go.
on saniye var. Beyler karşının infosunu alabiliyor musunuz?
Aldım ben sağ kıyı boş.
Sahil tarafı boş gibiydi.
Köprüye yaklaşan var mı?
Sağ kıyı boş.
Şey, karşıya çekerse karşına oynamamız lazım. Pek bize ıstırabını yiyeyim ya. Hay anam.
Geçiyorum geçiyorum gel.
Geçelim geçelim gel.
Araba var önümüzde.
Nerede?
Benzinlikte oldu benzinlikte oldu sahile kıracağım direkt. İki, iki bagi yerde benzinliğe.
Tuttular mı kanka, biz geçemedik. Köprü üstüne çıkın biriniz hemen.
Yo geçmedim ya.
Tamam çıkın köprü üstüne hemen biriniz.
Çıkıyorum.
Bakan yok şu an, benzinlikte iki bagi vardı. Ne yaptılar bilmiyorum.
Geçti mi Eser? Gerek var mı köprü üstüne çıkmama?
Geçmedim kanka.
Denim...
Oğlum çıkın da köprü üstüne de şey yapalım.
Tamam.
Bir sahile baksana, sağ sahile bak geçeyim.
Bekle bakacağım.
Tam bakan yok, geçebilirim galiba.
Sahil boş. Kıyı boş, kıyı boş.
Watch out!
Boşsa risk al kanka.
Bakayım devam etmiş lan bunlar. Görmüyorum bir dakika.
Kanka shift'i alıp devam etmiş olabilirler ya.
Kıyı boş, kıyı boş.
Geçiyorum.
Mesela kıyı boş, kıyıya geçebilirsin yanına.
Puanları yok, puanları yok.
Ben de geleceğim.
Geçtim gel.
dokuz altı farklı. Hemen şeye bakalım. Titaniğe falan bakalım.
Benzinlik boş.
Titanic de, Titanic de boş lan. Araba yok.
Evet sen de boş, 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 boş.
Yo buggy mi var? Yanlış mı görüyorum? Boş.
Yok abi boş boş. Araç gözükmüyor.
Tamam Titanic'in yanında
Hatta sahillerden
Boş boş.
rotasyon gidiyor.
araç gitti.
Free tarafı. Titanic'e kayıyorum.
Gidiyorlar lan o bagi, gördüğüm bagiler sağlı gitti. İkili, ikili kartona doğru gitti. Abiye doğru. Bizim main falan da boş olabilir ha hangar tarafı.
Bakalım hangara mangara bakarız. Hangar dolmuş olabilir de.
Hangar kesin boştur da yol kenarı boştur kanka.
Titaniğe oturun biriniz.
Doludur.
Titaniğe biriniz oturun.
Duruyorum ben oturuyorum.
Heh.
Benzin basıyorum, ben de oturacağım.
Oturun.
Bak gidiyor gidiyor hangara doğru gidiyorlar. Şimdi gidiyorlar. Şimdi gidiyorlar.
Evet evet. Sıksana ona.
Lan vur. Buggy var burada. Tam oyunu açalım beyler. Titanic'te kalmayın tek gel. Buraya geçin biriniz.
Ben kalmam burada ya.
Petrol avına geçiyorum da benzinim yok beyler.
Kanka
Benzin atsanıza bana, petrol avına geçeyim ben.
benzin yok benzin yok. Göm ben.
Benzin var geliyorum.
Bak bakayım öyle.
üç benzinim var. Burada free buggy var.
Ben gidin bayı alın.
İki tane buggy var hatta. Önümüz G S zaten beyler.
Kanka bu alana girmişlerdir büyük ihtimal.
Gerekir. Aa çıktı lan hangardan araba çıktı a**ayım.
Yaklaşayım mı bakayım mı?
Gel girelim kanka ya.
Şuraya bir bakının. Gel gel çekiyorum gel.
Bakacağım abi. Kulübesine çıkıp bakacağım. Ulan oraya falan bakıyorum.
Gel yaklaş gel.
Bir şey görmüyorum. Geleceğim şimdi.
Gel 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 gel. Hangara gel hangara gel gel.
Geldim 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 geldim. Split olabilir bu arada. Evet abi split olabilir.
Lan split falanlar topladılar muhtemelen. Direkt gel otur.
Direkt üst, üst kayaları alalım.
Bekleyelim önüne kadar ucuna. Bak tepeye şey çıktı. Hovercraft çıktı.
Evet. Abi tepede araç sesi duymuş olabilirim bu arada.
İndi lan indi hovercraft indi indi kulübeye doğru iniyor.
Beyler üçünüz, üçünüz öne kadar yanaşın. Üçünüz öne kadar yanaşın. Ben arkayı bekleyeceğim.
Kulübe indi hovercraft, kulübe indi.
Duruma göre söyleyeceğim size. Yerleşin.
Watch out!
Tamam.
Tamam.
Evet içeri, içeri sokmuş aracı.
Arkayı biri tutsun, arkayı biri tutsun.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum. Ben de oğlum, ben de. Yerleşin öne. Şuranın infosunu alın. Yeşilin infosunu alın beyler, yeşilin. Alan çekerse yeşile
Dolu
Dolu kanka
girmemiz lazım.
dolu dolu dolu.
galiba.
Dolu işte orada overcraft var.
İmkansız oranın boş kalması yani.
Tamam, oranın kayalıkları var ya, kayalıklarına geçeriz. Or- Ortaya çekerse kayalıklardan tutar.
Çıkıyor o çıkıyor. Çıkmadı. Hovercraft'mış pardon o değil.
Duydunuz mu? Ortalı falan alırsak bence yeşil kayalıklarına geçelim oranın. Kayalıklarından
Eser kıyısı da
Marked a
tutalım kanka.
dolu oranın.
location.
Şuradan bakıyor bak.
Watch out!
Şuradan.
Bir dakika lan, araca bindi herhalde o çocuk. Çıkmış olabilir. Bakayım bir yok çıkmamış, aracını çekmiş sadece.
Şuradan ne kalabilirim birazdan. Bakıyor çocuk.
Ben de çocuğu noklayabilirim.
Buna kalırsan girek mi lan oraya direkt? Orada tepenin arkadaşı falan mı acaba?
Girebilirsiniz oraya. Tepenin arkadaşı arkadaşı.
Kanka acele etmeyelim bir durun ya.
Biri bu kulübelerde.
Sakinleşin.
üç, üç, altımız en az üç. Arkadaşı olmayan tepeye çıkıyor gene.
altmış iki level var benim.
Mek var orada.
Geliyor, bu da iniyor, bu da iniyor, bu da aşağı iniyor. Tepeye yükseldi biri.
T B ölüyor böyle.
Tepeye yükseliyor bak çocuk.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Ortalı alırsa biz şu kayalıklarına geçelim mi? O kayalığı biliyorsunuz değil mi?
Ha orama evet evet olabilir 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 mantıklı mantıklı.
Biliyorum kanka. Kanka arkamız
Üçünüzü geçiririm ben.
Kolay kolay kafa da gelmez.
bükülürse ölürüz ki.
Tamam, üçünüzü geçiririm, üçünüzü geçiririm kanka. Yo ölmez lan, o kayalıkların arka tarafı hiçbir yer görmüyor.
Evet hafif bir çukur var. Ama araçları ona göre park etmemiz lazım. Yani içeri sokarsak gidemeyiz.
Bize çekecek ya. Çek oğlum bize.
Peki ama ya.
Nice.
Tamam, sıkıntı yok ya. En son geçeriz kanka oraya. Acele etmek.
Oyun bile kurabiliriz abi şuraya da.
Yılan çıkacak. Biriniz bana dönsenize, yılanın harçifini bekleyelim.
Buggy çıkıyor. Önden buggy çıktı. Kaldı o kulübede.
Lastik gitti oğlum onun. Lastik gitti.
Ha at at. At gel lan. Çok iyi.
Bek çıkıyor Samet, bek çıkıyor. Ne yapıyor oğlum bu salak?
Oğlum çok kasıyor.
Araba.
Sıra atamıyorum ya.
Bir tane daha çıkıyor, bir tane daha çıkıyor. Yok, yılan girdi buraya, yılan girdi.
Çıkamadı çıkamadı. Aa, abi bizim
Arkamız araba, arkamız araba.
Arka gelmiş, arka gelmiş, arkaya takım geldi, arkaya takım geldi beyler.
Bak yedim ya. İndim direkt, indim direkt.
Seri gel seri gel seri gel. Seri oturacağım.
Savunma yapsanıza, savunma yapın beyler, Samet tutuyor. Bra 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 arka bra.
Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel.
Beyler sadece tutun. Tam Samet tuttu bile.
Tek bir geldi, tek bir geldi, tek bir gel.
Samet direkt hangara gitsene Samet.
Geldi önüme.
Eser'e geç direkt.
Gel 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 sakin ol sakin.
Tamam, bo- bombalayacağım bu çocuğu.
Marked a location.
Geldim eserim.
Watch out!
Hangara girdi Samet.
Beyler tek kişi buna hızlı baş baslayın lan.
İkiler ikiler.
Tek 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 tek
Marso inebiliyor mu?
Arka.
Marked a location.
İneceğim ineceğim. Finish hadi finish hadi bra finish hadi bra finish hadi.
Beyler üç kişiler, üç kişiler.
Marked a
Üçü de içeri,
Okey.
location.
içeri girdi.
Nak nak nak.
Geldim geldim.
Gel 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 Marso gel.
Biri burada, biri burada.
Biri sağ biri diğeri hangarda.
Kaldırmaya gitti, kaldırmaya gitti.
Samet gel.
Bomba atıyorum.
Dur dur bir dakika bekle.
Nak.
Dur dur.
Son bir kaldı.
Çok iyi lan çok iyi bravo.
Son bir kaldı. Sağda sağda son bir kaldı sağda.
Gittim Eser'e gittim. Eser'e gidiyorum.
Son bir kaldı sağda.
Tamam Marso şimdi git sen git. Marso git. Git oğlum.
Abi arabam sıkıştı arabam sıkıştı.
Sağda bir yerde son bir.
Koşarak gidiyorum. Tankın orada değil mi?
Dur ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum.
Evet evet. Sağda bir yerde kanka kıyıya girdi.
Marked a location.
Tamam biraz sakin olun.
Samet'teyim ben anla abi.
Sesinizi, sesinizi düzgünleyin.
Ama smoke atsaydın lan.
Sakin olun. Tek kişi.
Tamam loot alacağım.
İniyorum aşağıdan. Bak yine geldi o da ha. Tek kişi yaşıyor.
Evet evet.
Yaşıyor orada.
Markında kanka alan dışı zaten o çocuk. Ben bir öndeki hangara girdim alana.
Kanka o çocuğa bakın ben hala evi bekliyorum buradan. O çocuk sizde bak.
Nuri gelsene alan, alan, alan içine doğru girelim o çocuğu tutalım.
Ya gerek yok gerek yok.
Alan dışı kalma.
Gerek yok. Ben alan içeyim.
Beraber çektiğin o çocuğu.
Samet benim arabayı çarpsana bir tur ya.
Eser sen alan dışıymışsın Eser.
Ha düzeldi.
Geliyorum geliyorum.
Tek kişi kaldı oğlum zaten. Şeyde çocuk kıyıda bir yerde şu anda pusuyor amına koyayım.
Kanka çekleyip o çocuğu bitirsek daha iyi ya aslında orayı çekleyip.
Abi ama kıyı, kıyıya çok şey, üstte çok açık.
Kanka kıyı yürüyor.
Bence kalalım. Evet evet.
Tamam ev, ev yükselt.
Kalalım o zaman. Şey gelecek.
Benim canıma gelen.
Bu gelecek. Ay yüzüyor yüzüyor. Vuracağım.
Çok iyisin oğlum
G G.
Nice oğlum.
nice sana.
Adamsın lan sen.
Bura ne kadar kötü bir yermiş. Fight'ta bırakıyor.
Nuri araç var bu arada. Buggy var bir tane sağlam şurada alabilir.
Var var o şeyim var mekim var da eserin şeye basması lazım. Kaynak basması lazım.
Kalkmadı beyler. Bon falan yok.
Ananı s*** canım bir.
Yok yok kaynak tabancası yok.
Beyler kit versenize. Anla abi.
Gel gel gel.
Bir tane kitim var zaten.
Gel gel ben açacağım gel.
Boost da lazım, boost da lazım, kit de lazım.
Tam Beşiktaş şu uç Beşiktaş yeşil.
Çok iyi alan.
Alan çok iyi lan. Kayalıklarda
Dur oğlum.
Şu var ya şu evi çıkartmadık mı her şey bitti kanka.
oynanımız lazım. Evi bekleyeceğiz, evi bekleyeceğiz. Aynen bizde bizde evet oğlum.
Döneyim mi size ben de?
Ya gerek yok gerek yok.
Döndüm hatta.
üç bakıyoruz üç bakıyoruz gerek yok.
Kanka döne döne.
Yo hangara seni gidebileceksin hatta.
Arkadan da adam gelmiş.
Aynen. Bacım alıp.
Olsaydım var ya girerdik oraya yapayım ha. Bizim oyunlarımız var ya şurada.
Ev smokladı beyler.
Oyunlarımız var.
Tam ev smokladı, ev smokladı.
Var zaten var var sorun yok.
Okey okey.
Şu bir sağda kim görüyor Anla abi beni? Bir sağda.
Ben bilerek geçmedim oğlum ya. Açıktır falan diye de belki galiba kapalı. Smokladılar beyler.
Yok kıyı görüyor.
Bir sağda e, yok yok şuraya görüyor.
Kıyı görüyor.
Şuraya görüyor.
Doğru doğru görüyormuş.
Mutluyor.
Smokladı. Aynı arabaya sıkın beyler. Eksiltelim, kalanı vurur.
Bravo, son bir kaldı o.
Nice oğlum, G S üç bir son bir.
Bir kaldı, bir bir. Ön kulübesine geçtim direkt.
Bagi bagi.
Kartonuna geçiyorum.
Araba geçiyor. Canı bir onun, canı bir. Bombalasak mı lan burayı, bombalasak ya.
T S'si var lan o şey kutu.
G S'de kimse yok. G S'de kimse yok.
Evet evet, ona dikkat edin. Önce onu vurmamız lazım. Ben önlere geçtim abi.
Net geliyor bana, net geliyor ön kulübemden.
Ön kulüben değil, kulüben değil, ağaçta sıkıştı onlar. Eser marklasana onları, anlar bomba atsın onlara. Bomba atsın onlara. Markla onları.
Neydim hiç yok, neydim hiç yok. Şu G S bir çıktı.
Geliyorum geliyorum. G S'ye baksana oğlum, G S'ye bak, G S'ye bak.
G S'yi bekliyorum. Bakıyorum, bakıyorum.
Ona çıktı abi, buggy çıktı, buggy çıktı. Çıktı bir tane buggy. G S'ye bak, G S'ye bakın, ben bakıyorum üstünüze.
Bomba atıyor.
Bakıyorum G S'ye bakıyorum, ben bakıyorum, ben bakıyorum. Smokladı.
Nice oğlum, çok iyi.
Nice.
Şu öndeki ağacın orada biri var.
Watch out!
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, net kaldı, net kaldı, net kaldı.
Net mi? Beyler inin bombalayayım şurayı.
Evet evet, kesin var adam, kesin var
Neydim hiç yok.
Geliyorum geliyorum.
orada.
Neydim var neydim var geliyorum.
Gel Eser. Samet sakın nak yeme bak sakın.
Ee, orası full size.
Bir garanti var öndeki ağacın orada.
Kanka bir buggy tek çıktı oradan. Orada e, bir kutu olabiliriz.
Evet işte onu diyorum ya.
Bir gezineyim mi risk alıp? Araba buggy yanıyor.
Abi onun arkadaşları burada bak.
Smoke'ları kapansın öyle değil.
Onun arkadaşları burada.
Meke, meke bassana, meke kaynak bassana Eser. Meke kaynak bas oğlum.
Marked a vehicle.
Yok kaynağım yok.
Buggy'ye de bas Eser.
Bitti mi?
Buggy'de gezineceğim. Bir bakın oraya. Oraya bakın. Gezineceğim.
Arkada bir tek çocuk, arkada arkada.
Aa gördüm çocuğu gördüm.
Markla. Markla markla.
Şurada şurada bir yer. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Solda solda.
He, arkaya doğru sürünmüş.
Son neydim deniz.
Çıkabilir bir anda. Baya baya smoke attı.
İki araba bir anda buggy tek mi?
Baya smoke attı.
Şu deriz.
Tek bu çocuk ha.
Çok iyisin lan.
İki iki iki.
Tamam beraber oynayın. Sakin ol, beraber oynayın. Çıkıyor çıkıyor arkadaşlar.
Kaçtı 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 kaçtı.
Gel giriyorum. Giriyorum giriyorum. Bir kişi de olabilir. Üç araba girdiler.
Canı bir, kulübe gitti.
Nak kulübeden ak, kulübeden ak, kulübe kulübe kulübeye gitti, kulübeden ak.
Tamam çok iyisin. Tamam
Tamam sakin
Watch out!
diğer ikisi burada. Diğer ikisi burada.
sakin sakin. Tamam dur sakin sakin sakin.
Seninkini çalmazlarsa ben çekeceğim kendini oraya.
Tamam.
Neyi çekeceğim anam?
Sen çek ne varsa bende hiçbir şey yok.
Yok neyi falan yok burada. Oğlum benim buggy'yi kim aldı lan?
Bir tane. Ben almış olabilirim.
Sağlam buggy mi? Ben aldım sağlam buggy'yi.
Evet. Araba var mı orada?
Alan bizde, alan bizde.
Alan bize, alan bende, alan bende.
Onur çok iyi. Beyler üç, üçümüz markette gidiyoruz. Markette gidiyoruz. Tamam sakın nak yeme. Bende orası.
Kulübe arkasında akımı tutmaya gitti lan.
Kulübe boş değil mi?
Tamam aslanım.
Şu kulübe boş.
Marked a location.
Lan lan.
Ben nakına bakıyorum şu an.
Bak yiyecektim, yemedim yemedim kaldım.
Aa, nice. Aa nakmış adam.
Samet kulübeye geçiyor. Samet kulübeye geçiyor. Kulübeye bak.
Marso.
Kulübeye bak. Kulübeye bak.
Nice oğlum.
Kulübeye bak.
Watch out!
Samet.
Girme girme kulübeye.
Kulübeye bak diyorum, bak bak.
Okey okey okey.
Kill girdi içeri a**ayım ya.
Bakıyorum.
Tamam tamam.
Samet kulübeye bak sen keşke.
Marso tamam, sıkıntı yok. Sakinleş bir. Beni dinle.
Watch out!
Kulübe kulübe dolu mu Samet?
Marketliye bakın. Marketliye. Başka bir yer başka bir yer oynamayacak.
Abi marketten nak aldım ha.
Marketli.
Çocuğa bir üç body attım naka da gelebilir.
Tamam, full marketliği göreceğiniz açılarda bekleyin. Başka bir yer çıkmayacak.
Benim benim mermim bitti ya. Benim
Sakinleşin.
Sustum beyler ben.
Alan içindeki adamları s**in.
Gel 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 atarım. Anıl'ın arabasında bagide de mermi var.
Oo varmış lan, aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi oğlum.
Mermi çok var burada. Mermi çok var.
Tamam tamam aldım aldım aldım.
Atarım gelip.
Marketteki çocuğun nakladım. bir S üç iki üç body attım, çocuk gelmedi ya.
Anıl market galiba kulübeye girecek
Nakım nakım gelmedi.
Tamam, boş info verme.
kanka.
Marketli kulübeye de girebilir. Ön lovunda falan oyunu da kurmaya çalışabilir.
Önünüzde low'da da oynayabilir.
Evet. Full orayı bekliyorum. Marketin tepesi dolu mu boş mu? Onun infosunu verin bana. Boş değil mi?
Watch out!
Bura.
Dolu dolu. Markete araba gitti, araba gitti, kafa gitti.
Ya, araba kafa atıyor.
Aa kafa atlar kafayı.
Nice. Nice oğlum.
Bravo.
Peki.
Markette alan dışı lan, oyunu sağa doğru açabiliriz.
Beş dokuz. Çok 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 açık orası. Bir deneyeceğim bak, yine bakacağım ama. Bir bakacağım.
Bekle bekle, ben bakarım ben bakarım.
Acele etme.
Abi abi sol sol.
Araban yanıyor, araban yanıyor.
Market smokladı, smokladı, smokladı.
Kal. Bana sal.
Tamam kaldım, bakıyorum ben. Ben açıda bak kalıyorum. En soluma atıyor, kulübe tarafı atıyor.
Marso en son oynayacağız burada. En son birini koyacağız buraya. En son şu an değil.
Kulübe tarafı atıyor bana.
Çok açık.
Our vehicle is smoking!
Kulübe tarafı orayı çok net tutuyor.
Market koşuyor lan.
Low'da.
Arabam yanıyor, ben garantiye Samet'e gidiyorum vallahi. Arabam yanıyor. İki kişi yapamam.
Tamam git oğlum. Samet kulübeyi darlar mısın biraz?
Darlarım. Kulübü piklemiyor ki zaten hiçbir yere.
O pikliyor oğlum, bana pikliyor.
Hayır, tepe kulübe, tepe kulübe. Yeşili yeşili.
Okey okey anladım.
Market çıkıyor, yanan arabayla çıkıyor.
Watch out!
Ha oraya mı? Bakarım bakarım oraya. Kanka market çıktın ya. Markette çok işim yok senin. Ben tepe kulübe bakıyorum sen.
Geldi önüme geldi.
Lan yanıyor, arabaları yanıyor.
Çıkamıyorum ki önümdeki adam bana sıkıyor.
Their vehicle is smoking!
Nice oğlum.
Baksanıza
Watch out!
Uzakta da bir var, uzakta da bir var, uzakta da bir var.
açayım orayı.
Oğlum kulübe yükselmiş adam, kulübe yükselmiş. Ama sol kulübe dolu, dikkat et. Tepenin
Watch
Araba geldi de.
kulübesi.
out!
Yok gelmemiş. Samet marketi tarafına bak oğlum.
Watch out!
Kulübeyi s**, sol kulübeyi s**, marketi tarafına bak. Allah abi oyun yapacaklar.
Aa bak Canı bir, canı bir.
Canavar geldi, canavar geliyor.
Canı bir, canı bir, canı bir. Onu canı bir. Monster canı bir.
Nice oğlum, çok iyisin.
Monster'ın canı bir, Monster'ı biner sözü.
Watch out! Watch out!
Kulübede kafa geldi. Yok kafa geldi.
Çok iyi alan bizde.
Çok iyi alan sizde. Buranın hepsi, hepsini siz buranın. Buraya odaklanın.
Lan bura boş olabilir lan şurası. Bu ha yok doluymuş doluymuş.
Sağa vur, sağa vur.
Tamam şey doluymuş.
Sağa vur, sağa vur.
Ama ben bizimkilere geçiyorum kanka, risk atmayacağım.
Uzak kulübe de çıkacak.
Geç kanka, garantiye al. Ben en
Şurada çıkacak.
Yerim kötü.
son geleceğim.
Şurada çıkacak.
Eser bombanız var mı fazla?
Tamam oğlum sizde.
Bombanız var mı fazla? Smoke bomba.
Yok kanka hiç yok, hiç yok.
Öncelik yeşile odaklanın. Beyler çok kötü yerler. İda'dan da sildim. F F varsa F F de sildim zaten bir tane.
Bizim ön kayalarımız doluyor değil mi?
Evet orada dolu.
Dolu dolu.
Lan bu arabayı alalım kanka.
Kulübe alanda mı lan?
İş yapar.
Amına koyayım kulübe alanda ya. Kulübe alanda olmasa oraya çok rahat iş yapardık da, netlerdik de.
Kanka sarıda bir tane Beşiktaş'tan bir kişi var ama veya iki kişi.
Şu önünü aktarırsam şu önü vurmaya zorlayabiliriz ya.
Kanka önümüzü vuralım ya. Smoke'layalım oynayalım tamam mı? İki smoke var.
En son, en son, en son, en son.
Tamam tamam tamam.
Önce yeşili falan vuralım.
Siz oyun kurarsanız ben kulübeye falan full, full bakarım.
Daha burada da çıkacak. Bak bak canavara binecek. Canavara Eser Eser şuraya bak Eser.
Bakıyorum bakıyorum ona.
Canavara bindiği gibi patlatırız bunu. Mek çıkıyor, Mek çıkıyor.
Araba koşabilir, araba koşabilir.
Smoke atıyor smoke içinden. Smoke atıyor. Burada bak.
Beyler alana düşebilirim ya. En sağ. Beyler alana düşebilirim. Biri beni alabilir mi? Koşu. Koşuyorum şu an, koşuyorum.
Alamayız. Alamayız. Tepe kulübü var.
Tam koşuyorum, koşuyorum. Salakta koşuyorum. Tepeye bakın.
Eser killeri çek oğlum.
Evet.
Bu kill de benim de, bu, kill, bu smoke da benim de kill var.
Önümüzde smoke atıyor.
Bunlardan biri şeyde kulübede. Şurada açık adamlar var.
Öne smoke, öne smoke, öne oyun kurmamız lazım. Öne oyun kurmamız lazım.
Attım iki tane, attım iki tane.
Evet.
İdo öldü orada.
Geçmemiz lazım. Mekkeniyor, mekkeniyor. Gelin gelin. Bir kişi gelsin.
Gel gel gel.
Bekle.
Suba gel, suba gel, ben koşarak geleceğim. Tamam aldım bagi.
Sup yanıyor, sup yanıyor. Koşarak geleceğim ben.
Aldılar, bombalar aldılar.
Nak biri, nak biri, nak biri, nak biri.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Gel buraya, gel vuralım. Gel buraya gel.
Nak bir tane nak, bir tane nak, bir tane nak.
Bomba atacağım, bomba atacağım.
Burada burada. Dibimde yatıyor. Bombalayın, bombalayın, bombalayın.
Bir, bir kaldı, bir kaldı.
Dibimde yatıyor.
Tamam bomba atacağım.
Bombalayın, bombala, bombala.
Bir, bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı.
Samet teksin ora.
Tabii bombalı ona.
Elinize sağlık.
Naklamıştım ya.
Kanka neydim? Hiç yok. Hiç yoktu neydim ya. Hiç yoktu.
Benim de yoktu, benim de yoktu. on üç gün beşinci lig.